21 yaş altındaki en iyi Türk oyunculardan 11. Sofascore'daki güncel puanlarına göre diziyoruz. Kalede bu sezon Fatih Karagümrük formasıyla Emre Bilgin var. Stoperdeki ilk ismimiz Westerlo'da bu sezon 5 maçta 7.18 reytinge ulaşmış olan Emin Bayram, onun partneri de Bartu Göçmen. Sol bekte ise Kasımpaşa'dan 8 maçta 6.85 reytingiyle Yasin Özcan bulunuyor. Sağ bekte de bu sezon Samsunspor formasıyla 6.69 ortalama reytinge sahip olan Mustafa Tan var. Orta sahadaki ilk ismimiz bu sezon Norveç'te Moss formasını terleten Aksel Baran Potur. Onun partneri de bu sezon Fatih Karagümrük formasıyla Göktan Gürpüz. Önlerinde Sakaryaspor formasıyla 6.91 ortalama reytinge sahip olan Emre Demir var. Tüm reytinglere biodaki ve kanal açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz. Sol kanatta Bundesliga 2'de bu sezon Magdeburg forması giyip 7.27 ortalama reyting yakalamayı başarmış olan Livan Burcu var. Sağ kanatta ise Real Madrid formasıyla Arda Güler ve son olarak Santrafor'da Hollanda 2. Liginde Roda formasıyla 8 maçta 7.1 reytinge sahip olan Thiago Çukur bulunuyor.